Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böcek videosuyla karşınızdayız. Tabi burada arkadaşlar böceği yiyor. Arkadaşlar bu arada şapırdatmak onlarda bir gelenek. Yani yemeğin güzel olduğunu söylüyor şapırdatmak.
都是高蛋白的特色美食。大的木花、
İyi arkadaşlar, çıtır çıtır yiyor.
大麦虫、
O da arkadaşlar ağaç kurdu.
面包虫。
İğrenç bir şekilde yiyor arkadaşlar.
这道菜有个特别的名字，叫飞黄腾达。祝我 看到这 条视 频的朋友们，二 零一九 都能 飞黄腾达。
Arkadaşlar bu arada abone olup like atın lütfen. Böyle videolar istiyorsanız abone olup like atın. İyi arkadaşlar.
这一盘是麻辣的，这一盘是五香的，都是中药材，可食用的。
Arkadaşlar şu iğrenç şeyler, bu iğrenç şeyler iğrenç. Akrep var arkadaşlar.
我的小零食，油炸面包虫。
Yed- bunun yediğini ben de bilmiyorum ama iğrenç, kesinlikle iğrenç bir şey arkadaşlar.
别看小，特别香，满满的都是高蛋白。老铁们，这个是上个视频做好的油泼发财虫，不 用害怕，这个都是可以食用的高蛋白美食。
Yine ağaç kurdu arkadaşlar. Ama içi bomboş. Ne yiyorlarsa mide fesatı geçireceksiniz be.
大虫子 吃过往屏幕上点一下，没吃过往屏幕上点两下。哪 天见面请大家吃。
Yine iyi. Arkadaşlar bu videoda biraz konuşabilirim çünkü bu tepki videosu. Ağzındakisi daha bilmeden dolduruyor.
金蝉知了猴，吃过朝这上面点两下。
Arkadaşlar bu galiba bilmiyorum. Bunun ne olduğunu. Yok arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama kesin iğrenç bir şey, bunu biliyorum. Arkadaşlar bu zehirli bir böcek.
这个中药材祛湿的，
Ve zehirli böceği bile nasıl yiyorlar var ya. Yani yuh.
这个是中药材，可食用的，
Yani iğreniyorum yani.
没有一点口味，特别香。
Akrep.
蚂蚱，祸害庄稼害虫，有没有吃过的？这个也是高蛋白的。
İğrenç işte. Çekirge.
老铁们，刚出锅的一盘炸蝎子，麻辣口的，看看有没有 食欲的？
Bunlar da akrep arkadaşlar.
有食欲的往上面点两下。
Bazıları akrep, bazıları kırk ayak.
开吃。
<clears throat>
小虫子继续造，满满的高蛋白。
Yiyor arkadaşlar.
没看过瘾的，把上方加号点亮，晚上直播间继续造。超大号蝎子来了，雨林蟹，想看爆头的往屏幕上面点两下，开始爆。
İşte arkadaşlar geldi. <clears throat> Zehirli akrep. <clears throat> İyi arkadaşlar, zehirli değil mi ya?
嘎嘣脆！
Arkadaşlar kuyruğundaki zehirli yeri de yedi ya.
来，朋友们，看这牌面，全都是蝎子啊！
Bir de küçük akrep.
今天咱们把它吃掉。来，
Utanmasalar tarantula yiyecekler, yemin ederim ha.
虫子当饭，蝎子当菜。
Arkadaşlar bunları hala çözemedim. İğrenç şeyler. Şurada akrepler. Burada da solucanlar herhalde. Bunlar solucan galiba.
感觉过瘾的在屏幕上点两下。今天换个口味，吃点这个 大黑蝎子，
Yine çekti şu akrepler.
这个是雨林蟹啊，嘎嘣脆。没吃过往屏幕上点两下。金蝉，
Arkadaşlar ben bunun hala ne olduğunu çözemedim. İnternette girip bakacağım video bittiğinde.
这个肉多有嚼劲，喜欢吃这个，朝这上面点两下。炸熟了，咱们来尝尝什么味儿。
Arkadaşlar o orada o şey ya.
嘎嘣脆。咱们今晚直 播现场制 作剩下 的 这些，不忙的话来看我直播吧。
Arkadaşlar şu an yiyor ya, aslında hepsi çiğ şu an. Çiğ bir şekilde yiyorlar.
过年大鱼大肉吃腻了，今天咱们来吃点 不一样的特色美食：蝎子、大麦虫、面包虫、大蚕蛹、
Ama bunlar pişmiş. Tansayu. O şeyin adı Tansayu.
金蝉、
<laughs>
蚂蚱。大蚕蛹，补充蛋白质的神器，
Oğlum iğrenmiyorlar mı ya? Ben şu an burada kusuyordum az kaldı.
满满 的高蛋白。
İğreniyorum ya.
爱吃的给我来个双击。
İğreniyorum.
炸蜈蚣还不熟，咱们再让它沸腾一会儿。
Kızgın yağda pişiriyor arkadaşlar.
行了，
Arkadaşlar cımbız alıyor.
蚂蚱，这个也是害虫，把它们通通消灭掉。
Bu da çekirge, yine çekirge. İşte Çinlilerin yediği böcekler bunlar. Aslında daha bir sürü var ama bu videoda yok.
这个 也是高蛋白的。这是我见过最大的蝎子，鱼鳞蝎，看，快赶上我的手掌了。口感嘎嘣脆。
İyi arkadaşlar, iyi iyi iyi. Arkadaşlar böyle video istiyorsanız e, lütfen abone olup like atın.
木花也叫发财虫。有个老铁说一口吃三个木花，他会给我个双击，三个。老铁别忘了你的双击。
Acımadan yiyor ya. Arkadaşlar yine şu zehirli böceğe geldi.
蜈蚣，看，
Ya onlar zehirli nasıl yiyorlar ya?
今天吃个河南神兽，
Arkadaşlar galiba bunlar da çekirge ya.
爬叉 也叫知了猴，也叫金蝉，
Aynen bunlar galiba çekirge. Arkadaşlar çekirge galiba bunlar.
高蛋白。
Çekirge.
吃过的小伙伴给我来个双击。
Çekirge arkadaşlar.
木花又名柴虫，也叫发财虫，
Ağaç kurdu.
高蛋白的。老铁们看看这个清洗好的蜈蚣，这就是咱们今晚的食材。一会儿咱们用这个做一道特色美食炸蜈蚣，喜欢的双击加关注。
Arkadaşlar bunlar kırk ayak herhalde.
晚 上不忙的话来看我直播哦。
Ama hepsi zehirli kırk ayak.
有老铁说你一口吃两个 蜈蚣，我会 给你双击。
Yine şu zehirli hayvana geldi ya.
来了啊，两个大蜈蚣。大家不用害怕，这个是中药 材，去风湿的。
Arkadaşlar bunların yenilmesi de zehirli. Ee, ona bir de bu böcekler sizi ısırırsa zehirli.
老 铁们，这一盘可厉害了啊！
Çünkü bir kere yeğenim ısırıyordu.
特色昆虫美食，先来个大的木花、蚕蛹、蚂蚱、
İğrenmeden yiyorlar ya, iğrenmeden.
大蚂虫。老铁们，看 看这个大蜈蚣，大家不用害怕，这个是中药材，去风湿的。
Utanmasalar bok yiyecekler yani. Artık demeye gerek kalmadı. Yüz kere yediler bu, bu böceği.
金蝉、知了猴、肉牛、爬叉、结了鬼，它有很多种名字。
Çekirge.
如果你小时候吃过的话，给我来个双击。
我们这里叫爬叉，人工养殖的面包虫，满满的高蛋白，
Ya göstermesine hemen ye ya. İğreniyorum. Bu, bunlardan iğreniyorum. Bunlar galiba
感觉有食欲的朝上面点点下。
solucan ya.
老铁们，超大号蝎子鱼鳞虾，大家不用害怕，这个是可食用的，炸好的，咱们尝尝什么味儿？
Çok konuştun, hadi ye ye.
嘎嘣脆！咱们今晚直播现场制作油炸鱼鳞虾，喜欢老铁双击加关注。
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinize bay bay.